Sorun yok. Çekiyor. Çek, sorun yok. Ama plaka bizden birisi görünmez. Tamam, sıkıntı yok.
Bolu'da D yüz Karayolu üzerinde otomobile çarptıktan sonra takla atan hafif ticari araçtaki üç kişi yaralandı. Kaza D yüz Karayolu Çaydut mevkiinde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre İstanbul istikametine seyir halinde olan Mesut Eren idaresindeki hafif ticari araç aynı yönde ilerleyen Sefa Günaydın yönetimindeki otomobile çarptı. Çarpmanın etkisiyle takla atan hafif ticari araçta yolcu olarak bulunan Gökcan Eren, Mehmet Aktaş ve Şeref Aktaş yaralandı. İhbar üzerine olay yerine yüz on iki sağlık ve jandarma ekipleri sevk edildi. Yaralılar olay yerinde ilk müdahalelerinin ardından İzzet Baysal Devlet Hastanesi Köroğlu Ünitesi Acil Servisine götürüldü. Yaralıların hayati tehlikelerinin bulunmadığı öğrenildi. Kazayla ilgili inceleme başlatıldı.